Konuşalım dedin geldik. Seni dinliyoruz.
Muhtar Ali hapisten mi yürütüyor artık işlerini?
Söyle Muhtar Ali'ye, onunla artık işimiz olmaz.
Kocam yanarsa hepiniz yanarsınız. Hiç düşünmediniz mi bunu? Kasetlerde, paralarda, polislerin elinde. Kocam hapse düşerse siz de yanına gidersiniz. Anladınız mı beni?
Anladık.
He. Öyleyse bana yardım edeceksiniz. Kasetleri çalacağız.
Nasıl olacak o iş?
O iş bende ya. Bende o iş. Siz bana bırakın onu, bende o. Tasalanmayın ya.
He, sen de.
He, bende.
Şimdi baba biz avukatla görüştük. Dedi ki hiçbir sıkıntı yok.
He.
Ben dedi baban kızı 6 yılda çıkartırım.
6 yıl mı?
Evet, 6 yıl.
Ben 6 yıl kalamam burada.
Baba ne edelim da elimize bu kadar geliyor.
Nasıl bu geliyor ya? Oğlum ne biçim evlatsınız siz? Zaten torun da veremediniz.
Baba sen hepten kafayı yedin ha. Şu halde bile hala bana torun diyor ya. Hala torun diyor. Bence sen hazır cezaevine gitmişken oranın psikoloğuyla kendine bir görüşme ayarla.
Çık sen! Çık! Gözüm görmesin seni evlat diye. Çıkın gidin. Ayarsız. Lan yüzüme baka baka 6 sene diyor adam ya. Bir de psikolog diyor. La çürüyeyim mi ben burada? Bu herifin burada ne işi var Hilmiye?
Kasetleri çalacağız. Cavit artık bizden.
Ya.
Evet. Yoksa onu da yakacağını söyledim.
He. Doğru.
Öyleyse plan başlasın.
Başlasın.
Ay neneciğim, sancım tuttu.
Ne oldu ya?
Bayır Muhtar Ali, bayır. Ay sancım tuttu.
Yardım edin! Karımın sancısı tuttu.
Ne oldu?
Sancım tuttu. Beni buradan götürün komutanım.
Tutun tutun, kolundan tutun.
Sancısı tuttu. Yardım edin.
Ay sancım çok kötü.
Oy!
Dayan Hilmiye yenge.
Oy! Ay başım dönüyor, midem bulanıyor. Ay bayılıyorum galiba.
Ya tutun onu, tutun. Ya yardım edin. Koşun.
Ne oluyor burada?
Komutanım, kadın hamileymiş.
Ay bebeğime bir şey olmasın.
Komutanım, yengem hamile. Ona yardım etmemiz lazım ya. Hemen hastaneye götürelim.
İşte buradalar.
Nasıl? Daha iyi misiniz Hilmiye Hanım?
Peki sayın.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Şimdi yandık.
Demek kasetleri çalacaktınız ha? Ver onları bakayım.
Ay çok sancım başladı komutanım. Çok sancım tuttu.
Siz beni salak mı sandınız? Geçin içeriye. Bunları da alın.
Bizi de mi? Ne ya? Ben onları tanımıyorum. Ay, hiçbirini tanımıyorum adamların. Vallahi. Neden?
Ben de bu kadını tanımıyorum ya.
Almayın beni ya. Beni neden alıyorsunuz?
Bak. Şurada duran kadın benim karım ve hamile. Bırakın gitsin o. Yazıktır yani. Hamile, bildiğin hamile ya. Bırakın onu gitsin.
Buradan tutturamayız Muhtar Ali.
Niçin?
Çünkü değilim.
Anlamadım. Muhtar Ali. Muhtar Ali. Anan ne diyor Muhtar Ali? Koşatun beni. Konuşsana. Ne diyor anan? Muhtar Ali.